Arkadaşlar bugün sizlerle beraber kıyafetleri sıralıyor, sıralıyoruz. Yani gelin bakalım hangisi en güzel. Yani ilk bundan başladım yani önce. Zaten giymiş. Detaylar güzel. Zaten bölüm birde kullanılmış. Güzel bir kıyafet. Yani güzel bir kıyafet. Ne diyeyim? Birinci bölümde ilk bunun bir sarısı vardı. Turuncusu muydu? Turuncu kötü gözüküyor. Ben hiç sevmiyorum. Bu güzel duruyor. Bunu seviyorum zaten. Ondan ben buna dokuzdan on veririm. Şimdi bunu yapalım. Hani bu normal kıyafeti. Hiç detay metay da hiç sevmiyorum. Dandik gözüküyor. Bunları hemen canım. Bundan ben beş, beşten on. Ben bunu seviyorum. Çünkü dokuzdan on hemen canım sıralı. dokuz, dokuzdan on işte. Anti-Venom kıyafeti çok kötü. Birden on. Bunu hiç konuşmayalım. Sıfırdan on. Sıfırdan on. Bu da sıfırdan on. Dörtten on. Yoksa altı ya, fena değil. Altıdan on. Seviyorum. Sekizden on. On. Yüzde on on. Çok güzel kıyafet. Yani bu da çok güzel. Doksandan on. Yani çok güzel. Fena değil. Sekizden on. Yediden on. Dokuzdan on. Bundan zaten konuşmayalım. Dokuzdan on. Sekizden on. Ondan on. Sıfırdan on. Sıfırdan on. Sıfır. Sekiz. Of, çok güzel kıyafet ya. Bununla konuşulması bile lazım. Çok güzel. Bir milyon ondan on. İki milyondan on. Beş. Sıfır. Kategori olsaydı sıfırdan sıfır. Sıfırın daha en altı olsaydı. Minus sekiz. Ya bu, bu da güzel. On. Doksan. Fena değil. Sonra bu sekizden on veriyorum. Ben bunu sevmem ama bunu gelirsek bu güzel kıyafet. Ondan dokuzdan on veriyorum. Bir de anti-venom kostümü bu olsaydı arkadaşlar. O zaman da sekizden on verirdim buna da.
Çok kötü. Bunu da dememiş. Bak burada da hiçbir şey yok. Şu ha, hepsi kötü. Güzel. dokuzdan on. Bu filmin sonunda çıkan kostüm sekizden on. Fena değil. sekizden on. sıfırdan on. üçten on. dokuzdan on. Beğeniyorum oğlum ben bu kıyafeti. yedi, dörtten on. sıfırdan on. sıfırdan on. sıfır. Üf, bu da güzel. ondan on. Şimdi Miles'ınkine geçelim arkadaşlar. Burada yani bunun arkadaşlar şurada göstermek istiyorum. Bunun özelliği var. Ya bu değil. Miles'e geçelim arkadaşlar. Kıyafet mükemmel. Yani çok güzel. Güzel kıyafet yani bunu beğenmiyorum. Bu güzel değil arkadaşlar, ben bunu beğendim. Kıyafet böyle güzel. Fena değil. seksen on. Bunu zaten ondan on. altıdan on arkadaşlar. Aynı değil mi oğlum? Onlar farklı anlamıyorum. Ya daha siyah. Şey, tamam. Sıfırdan on. <coughs> Şu filmdeki şey aklıma geliyor. Şunu görünce. yediden on. sıfır. iki. dokuz. dokuz güzel. sıfır. sıfır. sekiz. sıfır. sekiz. Dur, güzel. on. Arkada kedicik de var. Bunu da istemem. Bu güzel. Bu güzel derken dokuzdan on. Güzel yani. Bunu ben çok seviyorum. on beşten on. Çok kötü.
Bok gibi. Sıfırdan on. Sekizden on. Sıfırdan on. Sıfırdan on. üç. Sıfır. Bu güzel değil mi? Bu güzel. Sekizden on. Böyle. Sekiz yok. Tövbe. Dört, altı. Altı olsun. Sıfır. dokuz. Sıfır. Bunu şu an iyi. dört. Dört. Altı. Sıfır. Sekiz. Dokuz. Sıfır. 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 Beş. Bunu ne fark var ki? Herhangi bir değişik. Bunun logoları mı değişmiyor? Yani bu kadar da bir çok bir şey yok ama bu yani çok farklı ama yani bunlar, bunlar zaten bedava kostümler olduğu için çok özel şeyler.
Onkel Aaron hat hier ein Versteck. Ich sollte es finden.
Mor mor yeşil çekelim bak şu bu güzel ya. Bak şuraya gidip hepsini tek tek gördüm. Demişken. Yani video kısa bir şey oldu ama yani hep detaylarını da söyleyeceksek detaylarını istiyorsanız arkadaşlar detaylarını hepsini söyleyeyim size.
Wie viel Kram braucht ihr denn hier?
Abo makine
Holt ihn da runter! Jemand wird noch sehr, sehr lange auf diese Pakete warten.
yani arkadaşlar videonun sonu bu. Kıyafetlerin hepsini tamam tabii. Güzeldi. Yani, kıyafet dünyasına hoş geldin şaka. Arkadaşlar bu videonun sonu olsun. Görüşürüz. Hop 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 hop.
Gel arkadaşlar, bir son dansımızı yapalım. Hadi gelin.
Wie geht's?
Aynen. Gel lan, dansımızı yapalım. Dın. Ding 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 ding. Utandıktan bir çekelim. Buraya çıkayım. Aşağı ineyim. Ding ding. Hello. Selamünaleyküm.
Esta calle necesita más arte, más color.
Ding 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 ding. Ding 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 ding.